eşhedü eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü ve Muhammeden 6 yıl önce ablasıyla tanıştım. Ben İngilizce öğreniyordum. İngilizce okumak istiyordum. Farklı ülkelerden arkadaşlarım vardı. Ablasıyla tanıştım sonra da kendisiyle tanıştım. Öyle arkadaş olduk. Bir yıl sonra da ilişkimiz başladı. Ailesi buna karşı çıkmadı açıkçası. Çünkü onlar da 18 yaşından sonra çocuklar bir tık daha özgür. Benim ailem bir tık babam bir şey yaptı. Hani ben biraz zor büyüdüğüm için. Direk vermek istemedi ama sonrasında o da kabullendi. Diğer aile üyelerim zaten kabullendiği söylediğimde karşı çıkmadılar. Gelemedim maalesef çünkü orada kışın işle oluyorlar. Daha çok izinler yazın kullanılmaya izin veriliyor. O yüzden maalesef ailesinden kimse gelemedi ama bir tek arkadaşı geldi. Evet, burada yaşayacağız evlendikten sonra şu an para biriktiriyor. Mesleği üzerinden bir iş kurmayı planlıyor. Düğünü 2024 yazı gibi düşünüyoruz. Çünkü e, para biriktirecek orada. Kore'ye dönecek tekrardan 21'inde. E, orada para biriktirip ondan sonra yerleşmeyi planlıyor kendisi. Düğüne ailesi gelir büyük ihtimal. Daha kesin değil ama annesi şey dedi. Gelemezsek bile burada bir düğün yapacağız kesin dedi. Onlar orada da düğün yapmak istiyor. Dediğim gibi onlarda 18 yaşından sonra seçme özgürlüğü de var. O yüzden hiçbir şey söylemediler. Senin kararın dediler. Bir şey söylemediler yani. Çok güzel. Çok güzel. <laughs> um, I like this to hear. Mm, um, what I do? What do you like? Um, I like food. I like Turkish um, people. People and um, beautiful city. E, yemekleri, Türk insanlarını ve şehri çok seviyorum diyor.